Merhabalar Akhisar'ın Nabzı takipçileri. AK Parti Akhisar 8. Olağan Kongresi'ndeyiz. Bugün AK Parti'nin ilçe başkanı seçiliyor. Yanımızda da Milliyetçi Hareket Partisi Akhisar İlçe Başkanı Ahmet Namal Beyefendi var. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Kongredeydik. Kongre heyecanı yaşadık.
Evet.
Neler hissediyorsunuz?
Cumhur İttifakı olarak 8. olağan AK Parti ortağımızın yönetim kurulu meclis üyesi arkadaşlarımızla birlikte katılım sağladık, iştirak ettik. Güzel bir hava içerisinde geçiyor. Tek aday, hazır mevcuttaki arkadaşımız yine tek aday olarak görevine devam edecek. Yapacağı hizmetler önce Akhisar'ımıza, Manisa'mıza, ülkemize hayırlı uğurlu olsun. Biz Cumhur İttifakı olarak Genel Başkanımızın bize gösterdiği işaret doğrultusunda Cumhur İttifakı'na sadakatli bir şekilde sahanın her tarafında, her köşesinde varız. Birlikte hareket edeceğiz. Devletimizin ve ülkemizin bekası için canımızı hiç düşünmeden seve seve vereceğimizden de kimsenin şüphesi olmasın. Genel Başkanımıza ve liderimize, Sayın Cumhurbaşkanımıza da Rabbim sağlıklı, sıhhatli ömürler versin.
Bir soru daha soracağım izninizle.
Tabii ki.
Kulaktan gelme bilgiler diyelim. Bırakacağınız söyleniyor görevi. Öyle bir durum var mı? Devam edecek misiniz? Kısaca bilgi verebilir misiniz?
Şimdi şunu söyleyeyim. Ben 7 yıla girdi bu ilçe başkanlığım. Ama 46 yıllık dolu dolu bir siyasi yaşantım var, sürecim var. Hiçbir zaman yaşantımın hiçbir sürecinde görev istemedim ama hiçbir görevden de kaçmadım. Ben bu işin mutfağından geldim. Çaycılığını yaptım. Yani tabiri caizse tuvaletine kadar yıkadım. Hizmetinde bulundum. Büyüklerimiz bizi layık gördüler bu görevin başına. Onlar ne zaman takdir eder, derler ki yeter, başka bir arkadaşa devredelim. Sağlığımız tabii ki el verdiği sürece biz büyüklerimizin takdirleriyle geldik. Onların takdirleriyle kenara geçeriz ama görevi bıraksak da biz ömrümüzün son nefesine kadar bu dava içerisinde Rabbim son nefesimizi vermeyi bana nasip etsin. Benim 3 tane erkek evladım var. Üçü de 6-7 yaşında ocakta büyüdüler. Ben de 13 yaşında Manisa Ülkü Ocakları'na adım attım. 46 yılım doldu.
Maşallah.
Onun için tabii birileri söylem yapar. Onların canı öyle istiyor diye biz de onların dediğini uygulayacak bir durumda değiliz. Biz görevimizin başındayız.
Öyle bir şey gündemde yok.
En iyi şekilde de yapmaya gayret ediyoruz. Bugüne kadar yapanlardan bir tık daha öte götüreceğimizden de eminiz.
Gündemde böyle bir şey yok.
Yok, tabii ki yok.
Peki, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.